Seraya dobu neçitege başı bile halyamano halemo sebeno Holi do bimiro Canımı deceno sıramı kıstamına kıstamı zondana Holi do bimiro
Hepimizin yüreği otuz beş yerinden yanıyor değerli izleyenler. otuz bir yıl sürdü davalar, hiçbir karar çıkmadı.
Canımı deceno sıramı kıstamına kıstamı zondana.
iki bin on ikide de en son davaya yalan açma kararı geldi sevgili izleyenler. Ancak her ne kadar Sivas katliamı davasında bir karar çıkmasa da insanlığın vicdanında, insanlığın değerinde bu davanın yeri her zaman olacaktır ve insanlık bu davayı hiçbir zaman unutmayacaktır. Sadece Sivas'ı değil, elbette Maraş katliamını, Çorum katliamını ve Gazi katliamını da unutmayacaktır. Bugün sevgili izleyenler iki Temmuz Salı. Dolayısıyla Sivas'ta, Banaz'da ve Sivas merkezinde Madımak katliamının önünde bundan otuz üç yıl önce yakılan aydınlarımızın anma programı gerçekleştirecek. Haberimize göre.
Canımı
otuz üç aydın, sanatçı, şair ve halk ozanı bundan otuz üç yıl önce bu sloganlarla katledildi. Aydınlar, sanatçılar ve şairler dört günlük şenlik programına katılmak, söyleşiler düzenlemek, kitaplarını imzalamak, şarkılarını söylemek için gitmişti Sivas'a. Aziz Nesin, Behçet Aysan, Metin Altıok, Uğur Kaynar, Hasret Gültekin, Nesimi Çimen, Asım Bezirci ve daha pek çok şair, yazar, sanatçı, düşünür şenlikler için kente gelmişti. Katliamdan iki gün önce dağıtılan bir bildiri iki Temmuz'da neler yaşanacağının habercisi olmasa da işaret gibiydi. Valiliğin İçişleri Bakanlığı'na gönderdiği raporlarda saldırganların akşam saat on sekizde Madımak Oteli'nin önünde toplandığı, ancak o ana kadar hiçbir aşamada dağıtılmamış on beş bin kişi olduğu kayıtlara geçti. Otelin önündeki araçlar ve sürüklenen heykel ateşe verilmiş, otelin camları kırılmıştı. Yaklaşık iki saat sonra da otel ateşe verildi. Saldırgan kalabalık sloganlarına devam etti. Kente davet edilen takviye kuvvetleri ise zamanında gelmedi. Gelenlerse yetersizdi. Aralarında Hasret Gültekin, Nesimi Çimen gibi aydınların da bulunduğu otuz üç kişi ve iki otel çalışanı hayatını kaybetti.
Katliamın otuz üçüncü yılında her yıl olduğu gibi bu yılda anma programı düzenlenecek. Da Pir Sultan Abdal Kültür Derneği önünde toplanılacak.
Leyla zondana, sıramı fışkana.
Madımak Oteli'nin önüne yürüyüş gerçekleştirilecek. Madımak Oteli önünde ölenlerin aileleri ve siyasetçiler karanfil bırakacak. Açıklamanın ardından program semahla son bulacak. Her yıl olduğu gibi bu yılda saat sıfır dokuzda Pir Sultan Abdal Kültür Derneği önünde toplanılacak. Madımak Oteli'nin önüne